Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 6. sınıf İngilizce videolarımıza yepyeni bir üniteyle devam ediyoruz. Super Teacher, what is in the video?
Evet, güzel bir İngiliz aksanından sonra, <laughs> Mehmet'in süper İngiliz aksanından sonra sevgili arkadaşlar, yepyeni bir üniteye girdiğimizi ben de teyit edebilirim. Konumuz holidays, yani tatiller güzel.
Tatiller?
Ve arkadaşlar, tatiller biliyorsunuz ki herkesin gitmekten hoşlandığı, keyif aldığı zamanlar ve buradaki aktivitelere değineceğiz ilk videomuzda. Evet, yine bu iki şık arkadaşı kullanmışız burada. I'm going shopping. No, ilk soru bu.
Evet. Where are you going?
I'm going shopping. I'm going to the south for summer holiday.
That sounds cool. What are your favorite activities?
I like swimming, lying on the beach and reading book. I also like sunbathing.
You are so lucky because I have to work here. Enjoy your holiday.
Thanks a lot dear. Demiş ki ben alışverişe gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Yani kıskandırmak gibi olmasın ama alışverişe gidiyorum çünkü yaz tatili için güneye gideceğim demiş.
Wow, çok cool duyuluyor, geliyor kulağa. Peki senin favori aktivitelerin nelerdir?
Demiş ki ben yüzmeyi, lying on the beach yani plajda uzanmayı, yok değil.
Yalan söylemeyi değil yani, lying.
<laughs> Lying on the beach, kumsalda uzanmayı ve kitabımı okumayı severim.
Evet.
Ayrıca demiş güneşlenmeyi de bayılırım.
Güneş banyosu gibi.
Güneş banyosu, güneşlenme.
Evet.
Güneşlenmeyi de severim.
Çok şanslısın çünkü ben burada çalışıyor olacağım.
Çalışmak, have to.
Evet.
Zorundayım.
Zorundayım. Evet.
Evet. Hemen kalemi değiştirelim.
Çalışmak zorundayım ve sana tatilinde iyi eğlenceler.
Evet, güzel. Aslında çatlıyor değil mi birazcık?
Yani belki <laughs> sadece arkadaşıyla.
Thanks a lot dear. Teşekkür ederim canım demiş. Teşekkür ederim canım demiş.
Teşekkürler canım.
Teşekkürler canım.
<laughs> Evet.
Hadi bakalım. Sevgili arkadaşlar, holiday activities, tatil aktivitesi deyince karşımıza bir sürü şeyler çıkıyor. Biz bunları tek tek yazalım.
Wow.
Paragliding ne demek?
Bir şeyden atlamalı bir şeydi bu.
Bu şeyde paraşütün kısaltması.
Ha, paraşüt.
Paragliding yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütü.
Yamaç paraşütü genelde Türkiye'de arkadaşlar Fethiye Ölüdeniz'de Babadağ'dan yapılan bir aktivite. Mükemmel. Fishing, balık tutmak,
Balık tutmak. Balıklık falan diyorum.
balıklama.
<laughs> Bisiklet sürme.
Cycling, başına bir getirsek bisiklete binme. Evet. Sightseeing ne?
Çevreyi gezme. Tur.
Çevreyi gezme yani gezme.
Evet.
Bugün ne yapacaksın? İşte şehirde geziye çıkacağız.
Gezeceğim. Evet.
Gezeceğiz. Scuba diving,
Suda gitme bu.
tüple dalış yapma.
Tüple dalış. Ay evet. <laughs> Şimdi bir türlü doğrusunu bulamıyorum.
Güzel. Camping, kamp yapma.
Kamp.
Nihayet buldun.
Tabii.
Hiking ne?
<laughs> Tırmanma.
Doğa yürüyüşü.
Yine olmadı. <laughs> Evet. Aynı şey.
Playing beach volley.
Kumda voleybol oynama.
Kumsalda kumda plaj voleybol diyelim şuna ya.
Kumsal. Kum voley. Kum topu. Ha evet ya.
Adını bulamadık.
Bunları Türkçelerine çevirirken çok zor oluyor.
Plaj voleybol. Polo oynama.
<laughs> Anlıyorum ama konuşamıyorum.
Playing in the snow.
Karda oynamak.
Climbing mountains.
Dağlara tırmanmak.
Dağa tırmanmak.
Going for a picnic.
Pikniğe gitmek.
Visiting museum.
Müze gezmek, müze ziyareti.
Ziyaret etmek, müzeyi ziyaret etmek. Evet. Making sand castle.
Kumdan kale yapmak.
Kumdan kale yapmak. Picking fruit.
Meyve toplamak.
Meyve toplamak ne güzeldir, değil mi?
Gerçekten. Ne güzel. <laughs> Meyve güzeldir.
Meyve güzeldir yazdım.
Evet.
Meyve toplamak.
<laughs> Meyve güzeldir ama hocam.
Konuşmam yani bir anda <laughs> ne oldu biliyor musun?
İşte
Beynim <laughs> elime baskın geldi.
sürçtü. <laughs> Aynen. Evet.
Meyve toplamak yazacakken meyve güzeldir dedim.
Bu doğru.
Swimming.
Yüzmek.
Yüzmek. Sailing. Tekneyle denize açılmak.
Tekneyle gezmek.
Tekneyle açılmak diyelim.
Hocam o tek L'yle mi iki L'yle mi peki?
Tek sailing. Tekneyle. Bu Ömer'i var ya, vuracağım.
Burada evet.
Açılmak.
Evet.
Tekneyle açılmak. Bu Ömer hep bizim aynı yanlış yazıyor sürekli.
Tabii.
<laughs> Skiing ne?
<laughs> Jet ski yani şey kaymak.
Karda kaymak.
Jet değil tabii ki.
Jet yok.
Yok, hani jetten aklıma geldi.
Diving.
Sürmek, ne, dalış yapmak.
Dalış yapmak. Bu tüpsüz dalış.
Ben niye bunları yapamıyorum ya?
Normal dalış. Rafting de zaten rafting güzel.
Rafting.
Mükemmel bir başarısızlıkla bu sayfaya geçiyoruz.
<laughs> Hiçbirini yapmadım.
Hiçbir fikrin yok. Tatile hiç gitmemiş. Bu kızı lütfen tatile gönderelim.
<laughs>
Bu kadar olmaz ya. Hiçbir şey. Unutmuş her şeyi.
Evet, bu doğru.
Making sand castle ne?
Evet, Making Sand Castle şeydi, kumdan kale yapmak.
Kumdan kale yapmak arkadaşlar. Hemen buraya bir yazıyoruz.
Evet.
Windsurfing ne?
Rüzgar sörfü.
Rüzgar sörfü yapmak. Bu yakışıklı arkadaşımızın yaptığı. Jet skiing.
Jet ski zaten hani adı üstünde.
Jet ski'ye binmek arkadaşlar. 3 numara hemen burada. Swimming.
Yüzmek.
Yüzmek. Suya atlıyorlar bakıyorsunuz sevgili arkadaşlar.
Evet.
4 numarada hemen burada. Water skiing.
Su kayağı.
Su kayağı yapmak.
Bir numara şurada.
Skiing normalde karda kayak yapmak. Water olunca su kayağı yapmak.
Evet.
Buraya da hemen 5, 5 numara yazıyoruz.
Hı hı.
Riding on banana.
Muza binmek.
Muza binmek. Hiç denedin mi?
<laughs> Hayır, hiçbirini yapmadım hocam.
Hiç denemedim.
Bir tek yüzdüm.
Surfing.
Surf.
Bu da surf yapmak sevgili arkadaşlar. Kumdan kale yapmışındır.
Ha yok, onu yok yapmışımdır da hatırlamıyorum.
<laughs> Onu da mı yapmadın?
Çok eski zamanlar.
Once upon a time in
Evet, aynen öyle.
Sarah, Janet, Tim ve Sharon da arkadaşlar kendi holiday aktivitelerinden bahsetmişler. Bakalım bakalım hangisiyle hangisini eşleştireceğiz. I went camping up on the mountains.
Ben diyor dağlarda kamp yapacağım.
Kampa gittim.
Kampa gittim, pardon.
Evet, hangisi sence bu? Sarah hangi resimdeki olabilir?
Dağda kamp yapan hangisi? Budur herhalde.
Bu Sarah.
Konum atmış bir de.
Evet.
<laughs> Evet.
I went hiking through the forest.
Ben diyor ormanda yürüyüş yaptım.
Yürüyüş yaptım. Kim bu?
Şu çocuk.
Janet.
Evet.
I went fishing to the lake in the forest.
Ben diyor şeyde forest'ta yine ormandaki gölde balık tuttum.
Ormandaki balığa gittim demiş Tim bu kardeşimiz.
Şu.
Ve I went cycling with my brother in the park.
Evet. Ben erkek kardeşimle birlikte bisiklet sürdüm parkta. Burada.
Parkta Sharon da bu arkadaş. Cycling, fishing, hiking ve camping'i de bir kere daha vurgulamış oluyoruz sevgili arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi burada bir plaj sahnesi var. Bunlara iyi bakmamız lazım.
Evet.
6 tane böyle bir yuvarlak içine aldık. Bakalım kim ne yapmış.
Evet. One.
With what they are doing. Onlar ne yaptıklarını yazalım. Şimdiki zamanı kullanarak. Normalde geçmiş zaman öğreneceğiz arkadaşlar bu ünite içerisinde. Onu da şimdiden söylemiş olalım. What are they doing?
O zaman they are
They are running Plajda, on the beach.
running. On the beach.
Çok güzel. Kumsalda, plajda, sahilde koşuyorlar.
Hı hı.
Ya da they are taking their walk, şey dog, köpeğini yürüyüşe çıkartıyorlar diyoruz ama koştuklarını görebiliyoruz.
Hı hı. O da olur.
What is she doing?
She is sunbathing and
She is sunbathing, yani güneşleniyor, and reading book.
reading a book. Evet.
Kitap okuyor. Şahane. Gelelim 3 numaraya.
They are
They are
playing
playing
volleyball.
volleyball. Onlar voleybol oynuyorlar. What are they doing?
Evet. They are ya da acaba he is mi?
They are, he is daha uygun. He is taking photo of a girl.
He is taking a photo. Hı hı. A girl. Evet.
Buradaki arkadaşlar nının anlamına geliyor. Bir kızın fotoğrafını çekiyor. Kim olduğunu bilmiyoruz. Kızı mı, kız arkadaşı mı bilmiyoruz artık.
Evet.
Devam edelim. What is he doing?
He is swimming.
He is swimming.
<laughs> Çok güzeldi.
Very tough question. Çok zordu, değil mi?
Evet.
What is he doing?
He is bu jet ski değil, değil mi?
Hayır.
Bu rüzgar, windsurfing.
Surf yapıyor. Tahta üzerinde.
Direkt surfing.
Rüzgar yok. Rüzgar surf olunca bir tane şey oluyor.
He is surfing.
He is surfing. O surf yapıyor sevgili arkadaşlar.
Evet.
They are swimming again and he is sunbathing. Gelelim buraya. Bu deniz kenarında yapılan aktivitelerde. Peki bunlar ne yapıyorlar? Bir de onlara bakalım istersen.
Ha, şimdi bu zor kısma geldik. Evet.
Şöyle gelelim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Yine numaralandıralım istersen. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet.
What are they doing?
They are <laughs> sadece they are diyebiliyorum şu an.
They are sliding diyelim.
Ha, kayıyorlar.
Kayıyorlar. On a boat.
On a boat.
Bot üzerinde kayıyorlar.
Evet, bu doğru.
What is he doing?
He is snow yok.
Evet, bu tahta üzerinde yapıyor.
Ha, board, board.
Ellerin snowboarding.
Evet, board, snowboarding.
Güzel. Devam edelim. Snowboarding. Şuraya A getirelim. What are they doing? Kar topu oynuyorlar.
Hocam onlar kar topu mu oynuyor?
Evet.
Onlar bayağı şey gibi böyle Ankara'nın bağları, erik dalı <laughs> gibi.
Top atıyorlar birbirlerine. Yok, ellerde topları görmüyor musun?
Evet, doğru, görmüyorum hocam. Ay, gözlük yok. <laughs> Evet, they are
They are
playing this şey snow ball.
playing snowball.
Evet, doğru.
Snowball. Güzel. 4 numara.
Ne yapıyorlar?
Buz pateni yapıyorlar.
Kayıyorlar. Evet. They are
They are
ice skating. Ha, evet.
ice skating. What is he doing?
Kelimeleri hatırlayamadım. He Ay evet.
Bu ellerine çubuk var ve her ayağında birer tane kızak var.
Ben bunların hepsinde çok zorlanıyorum.
Water skiing demiştin ya. Water'ı kaldır. Skiing.
Ha, direkt skiing.
O zaman he is skiing.
Skiing. Evet.
What are they doing?
They are making a snowman. <laughs> Bir tek bunu bildim.
They are making a snowman. Onlar kardan adam yapıyorlar.
Evet.
Güzel. Bunların hepsi arkadaşlar etkinlik olarak sayılabilir. Tatilde yapılan etkinlikler olarak değerlendirilebilir sevgili arkadaşlar.
Hı hı.
Şimdi bunlar da kendi yaptıkları etkinliklerden bahsetmişler. Pam kim, Sam kim, Tim, Mark, Jane, Henry ve Brad kim, bunları bulacağız.
Bunları bulacağız. Evet.
İsimlerini yazacağız. Pam demiş ki yaz tatilinde yaptıklarından burada biraz geçmiş zamana geçilmiş ama geçmiş zamanı esas bir sonraki videomuza itibaren anlatmaya başlayacağım. I learned riding bike yesterday.
Ben diyor bisiklete binmeyi öğrendim yesterday, dün.
Kim bu?
Burada bisikletli Pam.
Pam. Pam bisiklete binmeyi öğrenmiş. Riding a bike.
Evet.
Evet. Sam demiş ki I went skateboarding.
Ben diyor kayak yapıyorum.
Kayağa gittim. Kayak yapmaya gittim.
Kayağa gittim şu çocuk.
Güzel Sam.
Evet.
I went hiking.
Doğa yürüyüşüne çıktım. Bir numaradaki arkadaş.
Evet, buna da Tim yazalım bakalım o zaman. I went sailing in the sea.
Suda şey yaptım diyor.
Denizde tekneyle açıldım.
Denizde tekneyle açıldım. Şu çocuk.
Mark.
Evet.
Who is Jane? I went camping and made fire.
Kamp yaptım ve ateş yaktım. Burada ateş başında Akdeniz akşamları çalıyor.
Jane. Evet.
Ben diyor balığa gittim gölde.
Gölde.
Gölde balık şurada ikinci sırada.
Henry abimiz. I tried horse riding.
Ata binmeyi denedim diyor. Zaten bir kişi kaldı.
Denedim.
Brad de orada.
Zaten Brad kardeşimiz de burada.
Brad Pitt. Evet.
Geçemiyoruz.
Geçemiyoruz.
Keşke geçsek.
Geçelim.
Şu sayfalar arası geçişleri
Şunu şöyle nasıl yapacağız? Evet, geçtik.
geçeceğiz bakalım inşallah.
Geçtik.
Hadi bakalım, geçtik mi? Geldik sevgili arkadaşlar buradaki fiilleri kullanarak boşlukları doldurmaya. Bakalım bunlar neymiş? Bu sefer de dağ başında yapılan bir kamp var. Kampla ilgili neler, hangi cümleler kullanmış olabilir ona bakalım. Play ne?
Oynamak, hava, eğlenmek,
Weather, enjoy, eğlenmek, keyif almak, zevk almak, made, went, had, bir şey yapmak, stay'de kalmak.
yapmak, gitmek, olacak yani. Kalmak.
A group of university students camping on the mountains for vacation.
Bir grup üniversite öğrencisi. Enjoyed. Yok, olmaz.
Tatil için dağda bir kampa gittiler.
Had. Had yok değil. Went.
Went.
<laughs> Evet, asla.
Gittiler. The was cloudy and cool.
Weather.
The weather.
Hava bulutlu ve serin.
Serindi weather.
Dir. Evet.
Ryan and Joe built tents.
Ryan ve Joe çadır kurdu.
Çadırları kurmuşlar, inşa etmişler. They in the tents.
Stayed. Evet.
Stayed.
Onlar şeyde, çadırda kaldılar.
Kaldı, konakladılar. Scott made a fire
Scott bir ateş yaktı.
and the guitar by the fire.
Played the guitar. Çaldı gitarı ateşle birlikte. Ateşin yanında.
Ateşin kenarında, by fire, ateşin kenarında. Emily and Alex
Emily ve Alex.
played diyelim, evet.
Evet.
Barbecue for their friends.
Had barbecue. Yok, made.
Made.
Mangal. <laughs> Barbecue.
Mangal.
Evet.
Mangal yapmışlar. Ah o They
Arkadaşları için. They had tamam, güzel vakit geçirdiler and enjoyed their trip.
had great time. And
Ve tatillerinden keyif aldılar.
ve bu tatillerinden zevk aldılar, keyif aldılar diyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu şekilde tatilde yapılacak etkinlikleri bitirmiş oluyoruz. İlerleyen videolarda dediğim gibi geçmiş zamana değineceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Takipte kalın ve hoşça kalın.
Hoşçakalın.